Herkese merhabalar. Nefis Pratik Tariflerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok kolay, görünümüyle muhteşem bir makarna salatası yapıyorum. Tarife geçelim. Suyu önceden kaynattım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Sonra makarnayı tencereye ilave ediyorum. Makarnayı güzel bir şekilde pişiriyorum. Makarnanın çeşidine göre değişiyor. Arkasında kaç dakikada pişireceğiniz yazıyor. Siz ona göre pişirirsiniz. Aşağı yukarı 7-8 dakika pişirmeye alıyorum. Makarnayı pişirdim. Süzdürdüm. Şimdi tencereye yarım çay bardağına yakın zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağımızı güzel bir şekilde kızartalım. Peşine makarnaları kavuralım. Zeytinyağını iyice ısıttıktan sonra makarnayı peşine ilave ediyorum. Makarnayı güzel bir şekilde kavuralım zeytinyağında. Daha sonra soğutmaya alalım. Güzel bir şekilde karıştıralım. Beni buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Uygun bir kaseye 3 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Daha sonra 1 su bardağı da mayonez ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum çırpıcıyla. Çırpmaya devam ediyorum. Şimdi 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Peşine kornişon salatalık turşusunu doğruyorum. Bu şekilde küp küp doğramaya devam ediyorum. Çok pratik, çok kolay, çok kısa bir zamanda yapabileceğiniz bir tarif. Özel günlerinizde, davetlerinizde, misafirlerinize çok rahatlıkla sunabileceğiniz bir tarif. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.
Yoğurt sosunun içine daha önceden hazırladığım ezilmiş sarımsakları ilave ediyorum. Sizin zevkinize kalmış. Siz sevmezseniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Bu işlemin peşine daha önceden hazırladığım makarnayı sotelemiştim tencerede zeytinyağda. Soğuttum güzel bir şekilde. Şimdi birbirlerine yapışmaması için biraz karıştırıyorum. Peşine malzemelerimi ilave ediyorum. Garnitürü güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sonra mısır ilave ediyorum. Peşine salatalıkları ilave ediyorum. Dilerseniz garnitürü siz kendiniz evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Çok güzel gözüküyor. Harika. Çok da lezzetli. Şimdi sosumuzu makarnanın üzerine ilave ediyorum. Eşit bir şekilde bu karışımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben baharat ilave etmedim. Siz isterseniz karabiber, pul biber de ilave edebilirsiniz. Zevke kalmış bir şey. Afiyetle yiyin. Güzel günlerde yiyin. Harika. Şimdi servis tabağına alıyorum. Çok vaktinizi almayacak, çok kısa bir zamanda yapabileceğiniz bir tarif.
Harika gözüküyor. Muhteşem. Tariflerimden haberdar olmanız için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Sevgiyle, huzurla kalın.